Selamlar arkadaşlar, ben Emirhan Şenkal. Bugün sizlerle birlikte Unity konuşmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Lerp metodu. Lerp metodu Unity üzerinde sıkça kullanılan metotlardan biridir. Matematikteki lineer yani doğrusal interpolasyon yöntemlerinden esinlenerek ortaya çıkmış bir metottur. İnterpolasyon yöntemlerinin asıl mantığı, ana fikri iki nokta arasındaki boşlukları doldurmaktır. Lerp metodu da aynı şeyi yapıyor. İki adet noktam var. Bu noktalarım arasındaki bütün noktaları, boşlukları bana verebiliyor. İki nokta derken neyi kastediyorum? Bir vektör üç olabilir. Yani benim A ve B noktam var. Bir vektör üç, bir X, Y, Z koordinatında ben A noktasından başlatıp B noktasına herhangi bir objemi götürebilirim demek oluyor. Bu iki nokta bir vektör üç olmak zorunda değil. Bir quaternion olabilir, yani rotasyon olabilir, bir scale olabilir ki zaten yine bir vektör üç, bir integer olabilir, float olabilir, ne bileyim herhangi bir renk olabilir. Bunların hepsi olabilir. Yani yapabileceğimiz çok fazla çeşitli şey var Lerp metotlarıyla birlikte. O zaman temel mantığımızı anladığımızı düşünüyorum zaten. Çok basit. A ve B noktası arasındaki boşlukları bize veriyor. O zaman bir de bunun Unity'de nasıl işlediğini görelim. Unity'deki mantık da şu bahsettiğim kadar aslında basit bir mantık. O zaman Unity'ye geçelim. Evet, Unity'mize geçtik ve ben bir adet burada sahne oluşturdum. Birkaç tane script yazdım. Şimdi scriptlerimizin üstünden tek tek geçecek. İlk olarak iki nokta olarak verdiğimiz şeyin birer integer olduğunu varsayalım. Yani buraya tıkladığımız zaman, integer lerp objemize tıkladığımız zaman şurada ben bir tane sınıf oluşturdum. Integer lerp test class diye. İsminin hiçbir önemi yok. Burada iki adet değerimiz var. Start ve end value'umuz var. Current value'umuz var. Şimdi burada şöyle bir olayımız var. Bizim bu olayımız nedir? Ondan bahsetmek istiyorum. Lerp value. Bizim A ve B noktasına gittiğimizi söylememiz için hangi aşamada, hangi adımda olduğumuzu bilmemiz için bir lerp value'umuza, yani bir value'umuza, bir değerimize ihtiyacımız var. Bu değer sıfır ile bir arasında olan bir float. Yani sıfırsak eğer A noktasında, birsek B noktasında olduğumuzu varsaymamız gerekiyor. Ben burada geldiğim zaman start value'mun bir integer olduğunu düşünüyorum. A noktam yani burada benim sıfır, B noktam ise yüz. O zaman ne yapıyorum? Sıfırıncı adımımdayım. Ben bunları bir adım olarak düşünebilirim tabii ki. Adım bire geldiğinde B noktama geliyorum. Sıfırıncı adımımdan hafif hafif ilerledikçe current value'mun, yani aradaki o değerimin gitgide A noktasından B noktasına doğru yaklaştığını görüyorum. Ve bu mantıklı bir yaklaşma. Yani eğer ben buradan sıfır nokta yirmi beşinde, yani aslında yolumun teknik olarak yüzde yirmi beşindeysem zaten sıfır ile yüz arasında olduğu için yirmi beşinci basamak, yani yirmi beşinci değerde olduğumu göreceğiz. Eğer ben yarısındaysam ellinci değerde tamamladıysam artık B noktasında olduğumu görüyorum. Yani mantığım tamamen bu. Şuradaki benim lerp volume, benim sıfır ile bir arasındaki değerim, dediğim gibi sıfır A bir B noktasını temsil ediyor. Arasındaki değer ne kadar yaklaşırsa A'dan B'ye doğru ilerliyor.
Bu şekilde oynadığımızda current value'muzu hızlı bir şekilde değiştirebiliyoruz. Peki bunu script'te nasıl yapıyoruz? Bir script'ine bakalım. Private olarak iki tane değer oluşturdum. Biri start, biri end value. Gördüğünüz gibi sıfır ve yüz vermişim zaten. Dışarıdan da erişebilir şekilde yaptık. Current value'muz bizim A'dan B'ye giden değerimizdi. E, Lerp value'muz işte sıfır ile bir arasında verdiğimizde burada range'ini sıfır ile bir aralığında float olarak verdim ki sıfır ile bir arasında bir slider oluşturabileyim. E, buna birazdan geleceğiz. Şuraya da birazdan geleceğiz. Şuraya odaklanmamız lazım. İlk olarak bu noktada current value'muzu bir lerp fonksiyonu koyduk. Yani math nokta lerp koyduk. Buradaki lerp'ümüzün aldığı iki adet değer var. iki adet float alıyor. Yani bizim A noktamız, B noktamız var. Yani başlangıç ve bitiş noktamız var ve lerp value'muz var. Ne, ne yapıyor burada? Biraz önce bahsettiğim şey yapıyor aslında. A noktamızı yani başlangıç değerimizi, B noktamızı yani bitiş noktamızı veriyor ve bize geri çevirdiği değer lerp value'muz neyse onu geri çeviriyor. Ben burada integer'a çevirmişim geri ama bu float olarak da kalabilir. Şuradaki değerler current volume, nerede current volume? Heh. Current volume integer olduğu için integer'a çevirdim. Bu float da olabilirdi. Olduğu gibi de kalabilirdi. Geriye zaten float çeviriyormuş. Yani burada bizim bilmemiz gereken üç değerimiz var. A değerimiz, B değerimiz ve lerp volume'umuz. Bu lerp volume'umuz dediğimiz volume'umuz da zaten bizim hangi adımdaysa o değerimizi geri çevirmemizi sağlıyor buradan. Bunu current value'ya update ile eşitlediğim için sürekli bana geri çeviriyor. Execute in edit mode dediğimde de bunun play mode'da olmadan da çalışabilmesini sağladım şurada. O zaman gelelim buradaki ikinci kısmımıza. Burada lerp unclimb dediğimiz bir metodumuz var. Diğerinden farklı olarak. Normalde ne demiştik? A noktamız sıfır, B noktamız birdi ve arasındaki boşlukları doldurmak için sıfır ve bir arasında bir değer veriyorduk. Arasındaki değerlerde amacımız. Eğer ben buradan eksi bir ve iki verirsem bu aralığımı, lerp value dediğim değer aralığını. Normal lerp metodumuzda, yani şu metodumuzda şuradaki değeri eksi bir yaparsak ne olur? Onu görmek istiyorum. Bunun için Unity'ye dönüyorum. Unity'ye döndüğümde şurada zaten sıfır ile bir arasında değiştiriyorum. Bakın geri gidiyorum. Sıfırın altına düştüm yani. Hiçbir değer vermiyor. Sıfırda kalıyor. Yani sınırlanmış durumda. Benim sıfırım var, birim var. Ben bunun arasındaki değerleri bilirim diyor normal lerp metodu. Ben onun dışına çıktığında ben sanki orası sıfırmış, orası birmiş gibi davranırım. Benim için hiç dışarıdaki değerlerin önemi yok diyor. Ama unclimb dediğimiz, yani lerp metodumuzu değil de lerp unclimbed'ı çağırdığımızda bu olay daha farklı oluyor. Bunu açalım şimdi ve aynı fonksiyon zaten. Tamamen aynı fonksiyon. Sadece şurada bir tane boolean oluşturdum. Ee, boolean oluşturdum. Farklılığı görebilelim diyor. Çünkü bu işaretli olduğunda unclimbed metodum çalışıyor. Gördüğünüz gibi sıfıra doğru geldim. Aynı şekilde çalışıyor. sıfır ile bir arasında doğru şekilde çalışıyor ama sıfırı geçersem de, yani eksilere düşersem de bana sınır vermeden mantıklı bir şekilde o aralıktaki oranı koruyarak tersini, aşağısını veya yukarısını veriyor. Aynı şey iki için de geçerli. Yani ne olmuş oldu burada? Benim eksi birim haliyle eksi yüz değerimi verdi.
Çünkü neydi? Zaten birim yüzdü. Eksi bir de onun tam tersi olacağı için eksi yüz verecek haliyle. Mantığımız kolay. Mantığımız gerçekten basit. Peki bu integer'da bu şekilde ilerliyor. Okey. Peki vektör üçte nasıl ilerliyor? Bir de ona bakalım. Bunları kapatalım. Şimdi burada iki adet gördüğünüz gibi kübümüz var. Start ve end kübümüz var. Ee, bir tane de objemiz var. Burada da tekrar bir tane metot yazdım. Start transform yani start kübümün ve end kübümün transformlarını verdim. Bir adet daha lerp value'muz var ve gördüğünüz gibi üçüncü küpümüz tam bunun içerisinde. Ben A noktasından B noktasına taşımak istiyorum. Bunun için lerp value'mu sıfırdan bire götürüyorum ve gördüğünüz gibi sıfırdan bire doğru gitti. Ben sadece sayıyı değil aynı şekilde bir objenin pozisyonunu da lerpleyebiliyorum. Şimdi bu sıfır nokta beşte kalırsa ve ben eğer end volume'u değiştirirsem gördüğünüz gibi benim ortadaki objem de değişiyor. Objem de yer değiştiriyor. Çünkü update'te sürekli olarak aslında bunun pozisyonunu güncelliyoruz. Peki buradaki fonksiyon nasıl? Buradaki fonksiyon aslında hiçbir şey değiştirmiyor. Integer için yaptığım math nokta lerp'ü sadece vektör üç nokta lerp olarak yapıyorum. Edit script diyorum ve geldim start transform, end transform vermişim, lerp value vermişim ve yine update'imin içinde transform nokta position'ım eşitmiş vektör üç nokta lerp A noktam, B noktam ve lerp volume. A noktam bildiğiniz gibi zaten mavi küp, B noktam kırmızı küp. Lerp volume'a göre aralarında gidip gelebiliyorum. Aynı şeyi rotasyon için de yapabiliyorum. Hızlı bir şekilde ona bakalım. Aynı şeyi rotasyonumuz için yaptım. Rotasyonumuz belli olsun diye birer tane çubuk koydum sadece uçlarına. Ve gördüğünüz gibi A ile aynı pozisyonda, yani eksi kırk beşte bunun pozisyonu eksi kırk beş, end'in kırk beş olduğunu görüyoruz. sıfır eksi kırk beş iken buna doğru götürüyoruz ve aynı oluyor. Eğer şurada bunun rotasyonunu oynatırsam ve buradan tekrardan bire doğru gidersem gördüğünüz gibi rotasyonlarımız oynamaya devam ediyor. Bunun scriptine de bir bakalım. Bunun scripti de gördüğünüz gibi tekrardan transformlarımız aynı, aslında mantığımız hiç değişmiyor. Sadece neyi lerplemek istediğimizi değiştiriyoruz. Ben burada quaternion için bir lerp yaptım. Öncekinde vektör üç için yapmıştım. Daha öncekinde math'te yapmıştım. E, transform nokta rotasyonum eşit quaternion nokta lerp'e, bu başlangıç rotasyonum, bitiş rotasyonum ve lerp volume'u veriyorum. Çok basit bir şekilde gördüğünüz gibi bu lerp işlemimi de yapmış bulundum. Aynı şeyi scale için de yapabilirim. Gördüğünüz gibi iki adet kübüm var tekrardan. Start kübüm var. sıfır nokta beşmiş. Bütün scale'ları X, Y, Z'de. Bunun da ikiymiş. O zaman ben bunu gördüğünüz gibi lerp volume'u yine değiştirerek büyütüp küçültebiliyorum. Bunun da scriptine baktığımız zaman burada da gördüğünüz gibi tekrardan bir vektör üç lerp yaptık. Neden? Çünkü scale'ımız da bir vektör üçtür. Transform nokta local scale dedik. Diğer kısımları zaten aynıydı. Vect eşit olacak vektör üç lerp'e A scale'ım, yani A mavi küpümün scale'ı, kırmızı küpümün scale'ı ve lerp volume'umuz ona göre bir scale değiştiriyor.
Gördüğünüz gibi burada üç adet position, rotation ve scale için de yaptık. O zaman bunu bir de renk için yapabilir miyiz? Tabii ki yapabiliriz. Yine mantığımız aynı. Başlangıç değeri ve bitiş değeri, yani başlangıç rengi ve bitiş rengi verdiğimizde otomatik olarak kendi aralığını dolduracak. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi bir adet kübüm var ve içerisinde başlangıç ve bitiş değerlerim var. Start color'ım burada zaten sıfırda olduğu için mavi. Ufak ufak değiştiriyorum. Renk değişmeye başladı. Tam ortadayım. Daha sonra bire geldim. Kırmızıyı aldı. Eğer ben buradaki rengimi değiştirirsem mesela sarı yaptım. Sarıdan kırmızıya doğru gitti. Aynı şeyi şuradan şu renk için yapalım. Maviden sarıya gitti. Hadi bir de siyah yapalım. Siyahtan gördüğünüz gibi maviye doğru gitti. Bu işlemimizi bu şekilde de yapabiliyoruz. Renk için de bunu yapabiliyoruz. Peki renkte nasıl oluyor? Renkte nasıl işliyor? Ona bir bakalım. Burada sadece tek bir farkımız var. Buradaki farkımız start color, start color'ımızı ve end color'ımızı verdikten sonra lerp value'umuz var tekrardan. Burası zaten aynı. Her seferinde başlangıç ve bitiş değerimiz var ve bir de lerp value'umuz var. Arada gidip gelebilirim diye sıfır ile bir arasında. Burada bir mesh renderer var. Materyale erişebilmek için kullandık. Mesh renderer'ımızdan e, materyalimizin rengini eşitledik color nokta lerp'e. Yine A ve B'miz var. Bir de adımımız var. Bu şekilde yapabiliyoruz. Bunların hepsini aynı anda kombinleyebiliriz de. Yani şuradaki gibi, buradaki gibi. Burada bir tane A objem var. Yani başlangıç start, start kübüm var. Pozisyonumun x eksi altı, y'si sıfır eksi sıfır nokta beş, z'si sıfır. Rotasyonu sadece y'si eksi kırk beşte ve scale'ın hepsi x, y, z'si de sıfır nokta beşte. End'de ise x'imiz altıda, y'miz bir buçukta, z'miz zaten sıfır. Rotasyonumuzda y kırk beş ve scale'ımız iki. Yani aralarında görmüş olduğunuz gibi zaten şuradan da görebileceğiniz gibi bir fark var. Büyüteyim hatta biraz da. Ve burada tekrardan start kübümüz ve end kübümüzü vermişiz ve gördüğünüz gibi burada hepsini kombinlemişiz. Yani pozisyonumuz giderken rotasyonumuz değişiyor. Rotasyonumuz değişirken bir yandan scale'ımız değişiyor ve scale'ımız değişirken bir yandan da rengimiz değişiyor ve en sonunda bu hale geliyoruz. Yani ben aslında şunların içerisindeki mesh renderer'ı kapatırsam, hatta şunları da şu alttaki şeyi de kapatırsam, şöyle bir görüntümü çok rahat bir şekilde kendi başıma elde ettim. Transformlarım zaten duruyor. A ve B noktamdaki rotasyonumu kullanıyorum, scale'ımı kullanıyorum, position'ımı kullanıyorum ve renklerimi kullanıyorum. Bu kadar basit. Gerçekten kolay bir şekilde bunları gerçekleştirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere dilim döndüğünce Lerp metodunu anlatmaya çalıştım. Lerp metodunun farklı farklı şekilde kullanımını göstermeye çalıştım. Çok temel aslında. Bunu her yerde kullanabilirsiniz. A noktasından B noktasına smooth bir şekilde gitmek istiyorsanız kullanabilirsiniz. Rotasyonunuzu smooth bir şekilde değiştirmek istiyorsanız kullanabilirsiniz.
Rengi daha güzel geçişler yapmak istiyorsanız renklerde kullanabilirsiniz. Integer bir paranız var. Paranız elliden yetmişe çıkacak. Bunu yumuşak bir şekilde elliden elli bir, elli iki, üç, elli dört diye böyle tak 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 yetmişe kadar gidecek şekilde yavaş bir şekilde böyle animasyonlu bir şekilde arttırabilirsiniz. Bu tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Ama unutmayın ki her yerde çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz metotlardır. Lerp metotları çok çeşitliliği vardır ve gerçekten tamamen sizin hayal gücünüze kalmıştır. Bu tamamen Lerp metodunun ne olduğunu anlatmak için olan bir videoydu. İleriki zamanlarda daha üst düzey kullanımlarını başka bir şekilde belki gösterebilirim. Umarım bu anlattığım video sizlere faydalı olmuştur. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. O zaman şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.